Herkese merhaba, bugün sizlerle efsane bir şey karşınızdayım. Aslında müzik koymayı düşünüyordum video ama bir sesimi duyurayım dedim. Arkadaşlar bugün kuzenimin hesabındayım ama hesabımdan neden Efe Kaçar diyorsanız eskiden benim hesabımdı. Kuzene verdim ama kuzenim bir sürpriz yapacağım. Evet, bu videoyu izlesin ve yorum yapsın. Kuzenim kanalı linki açıklamada, belki koyamayabilirim. Yani bakın ama ya açıklamaya. Evet arkadaşlar, şu an 32 taş var. Onun hesabını ne mi yapacağım? Şu 10 taşı alayım şuradan. Bayağı biriktirdim 2 gündür. Biriktiriyorum bayağı bir. Dükkanda arkadaşlar köpek balığı leon var. 39 taşı. Şu anda alabilirim arkadaşlar. İndirime girdi. Ama ilk önce arkadaşlar videoyu lütfen sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Lütfen. İstediğim bu. Ve arkadaşlar abone olup like atmanız yani. Abonemiz yükseliyor. Hedefimiz 100 arkadaşlar. Çok az kaldı. Ve bunu siz yapacaksınız ama benim nasıl gelen sadece video atmak. Neyse arkadaşlar uzatmayayım videoyu. Ay köpek balığı alayım. Abi 3, 2, 1 aldım gitti. Güzel lan. Gelişi bayağı güzel. Evet arkadaşlar, bir ekran görüntüsü alabiliyor muyum? Ekran görüntüsü alacağım. Ekran görüntüsü alacağım. Alsana ekran görüntüsü. Aldı galiba. Emin değilim. Evet arkadaşlar, köpek balığı Leon'a bakalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Bir oynayalım arkadaşlar. Bir maç atalım yani. O kadar biriktirdik, bir maç atalım yani. Ve arkadaşlar benim kuzenim skin hastası yani. Kostüm hastası. Bayılıyor yani kostümlere. Ben de yani bir jest yaptım. Hayır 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 hayır. İyi ki buna girmişim ha, yoksa gidiyorduk. Hayır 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 hayır, orada birisi var ha. Vallahi gidiyormuşuz yoksa. Kol düşmedim. Yeah. Bayağı iyi. Hayır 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 hayır. Ama oynayamıyorum ya. Leon'u ben çok oynayamıyorum ama seviyorum. Ama şöyle Leon'u ben çıkarttım bu hesabı. Yani 23 rütbeye kadar ben kastım. Herhalde oynamaya oynamaya unuttu verdim. Hadi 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 ya. Şil kes onu, şil yaparsın ya. Ha yap tamam. Rosetto. Abi Rosetto olmasın tamam. Devam. Devam ki.
Oha. Tamam. Devam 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 devam. Hadi hadi hadi. Oo ya ben oynayamıyorum ya. Hayır lütfen noob falan yazmayın abi, noob'um çünkü. Yani gerçi yazmak yani hatalı bir şey değil ama yazmayın yani moralim düşüyor. Şşş, tamam. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Kuzey arkadaşlar şu anda hesaba girip oynayabilir istediği gibi. Hesap çünkü benim değil yani, ben jest olsun diye girdim hesaba. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.